Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine etkinlikteyiz. Şöyle silahımı, yeleğimi buldum. Dışarıya direkt oynayalım. Buraya biri indi. Önümde. O güzel yedi. Hop aldım. Oo, Speed Gaming. Bu dünkü Arap yayıncı değil mi ya? Vurmuştuk arkadaşlar bunu. Vallahi yine vurduk. Yine karşılaştık. Duman ettik. Şimdi Speed Gaming nasıl oynanır? Onu gösterelim. Speed ama çok yavaştı. Önden sıkıyorlar arkadaşlar. Oraya dalacağım. İzliyordur bizi şimdi diyeceğim ama adam şu an uçaktadır, izleyemez. İkinci vuruşumuzda belki izler. Hop aldım bunu. Canı azmış bunun. Şöyle öne doğru oynayacağım. Oo, kaskı buldum. Kasksız gidilmez. Solumda. Tamam. Oha lan. Adam bayılırken zıpladı. Sağ alt var. Sol var. Ha. O zaman şöyle yapalım. Evet. Buraya da dalıyorum. Nerede bu tam olarak? Buradasın. Dışarıda botlar mı var? Bak ağaçta. Diğeri de burada. Tamam, ikisi de gitti. Şunu alayım. Bu arada etkinlikten biraz uzak geçiyordu arkadaşlar. O yüzden az kişi gelmiş. Yani ikiye bölündü. Diğer etkinliğe çok giden vardır diye düşünüyorum. Ben burayı bir temizleyeyim. Tam önümde bir yerde ya. Ah, sağım da var. Dur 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 dur. Buraya gireceğim. En azından bir tarafa oynayalım. Araya gitmeyelim. Canımız az. Oha. Adama hiç vuramadım. Topundan bile vuramadım. Sağ geliyor. Araya alacaklar. Yaklaştı. Ah, kanca atıyor. Lan ne oluyor? Topuk mu yapıyor bunlar? Hadi be, çok vurdum. Diğeri de gitti. Niye böyle yaptı bunlar? Kaçtılar benden. Bir dakika abi. Biz tren çağıralım o zaman. Onları tekrardan buraya çağıralım. Şurada da bir kit basacağım. Sizi daha fazla sinir etmeden.
Oo. Sakin sakin bastım arkadaşlar, bastım. Arkadaşlar bu arada beğenileri de unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Beğeniler için çok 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 teşekkür ediyorum hepinize. Bak videonun başında unuttum beğeni istemeyi. O yüzden yani hepinizden bir beğeni beklerim. İlk 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika videoyu izleyemeyenler beğeni atmazlar muhtemelen.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Tabi daha video başlamadan direkt beğeni atanları saymıyorum. Onlar krallar ve kraliçeler. Onlara laf yok. O ne? Biri koşuyor. Üf. Üf üf üf. Bot değil bu arada, adam bu. Adam uçtu. Başka görünen yok herhalde. Ben sona kadar gideceğim ya galiba. Bir kişi var. O da görünmüyor buralarda. Şimdi bize buradan ne veriyorsun? MG P90. P90 alayım. AVM'nin yanına P90 gider. Bu arada bu P90 kaplaması gelmiş diyorlar arkadaşlar. Ona bakacağım. Yani bir sonraki videomuzda muhtemelen kutu açılımı yapabiliriz. Haberiniz olsun. Önce kutu açılımı yaparız. Ondan sonra maçımızı oynarız. Bizon ve P90 gelmiş diyorlardı yorumlarda. Şöyle bir gidelim. Buralar boş arkadaşlar. Tokiler var mıdır? Sürem yetmeyecek ya. Az kaldı. Oo bir dakika. Speed Gaming mi burada? Dur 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 dur. Bak bakayım. Bu o bu. Vallahi o. Speed Gaming. Bir dakika şöyle sağa açılıp çekeceğim onu. Aa adam varmış. Hayır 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 hayır. Ulan bu nereden çıktı? Ah be, Speed kaçtı bak. Oo AVM atıyor. <gasps> Hayır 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 hayır. Hayır. Bismillah bismillah. Ay. Adam ne molotof attı, nasıl düşmez? Canı çok az. Uçar mı? Ah ses. Allah'ım ne olur bot olsun. Tamam. Botmuş. Şimdi yakındakinde P90 var. Speed'de de AVM var. Ona göre oynamak lazım.
Lan bir vuramadım. Bak bak bak, bana bakıyor oradan. Ah, tren geldi önümüze. Tam tren geçerken şöyle yemedi. Böyle yedi. Ah be, yine kaçırdık. Ama onun yeleğini de aldım arkadaşlar. Kaskını zaten almıştım. Drop'takine bir bomba. Ya şu yakındakini aradan çıkartırsam Toki'deki kolay da. Heh, tamam. Ben oraya dalarım. O diğeri çünkü kaldırmaya geçecek. Aynen öyle. Tam tahmin ettiğim gibi oraya gidiyor. Ben de geliyorum. Kaldırtmayacağım da yolu. Nerede bu? Aha. Vallahi aldım. Aga be. Adam bir günde iki defa öldü bize. Hop. Nereye? Temiz. Vallahi arkadaşlar şimdi bunlardan bir de güzel güzel P90 ve AVM mermilerini de aldık mı? Oo. Bu el keyfimiz yerinde.
I got supplies.
O bir mermiyi de bırakmayacağım. Hepsi benim. Hepsini alacağım. Başka bir şey kalmadı herhalde, değil mi? Sende ne var? Bunda da bomba kalsın ya bir tane. Şu an var ya lootumuz efsane. Çıkalım. Adamlar Rozhok tepede. Hop. Aa. Çok kötü sıktım. Ya ilk mermi o kadar kötü olmaması lazımdı. Bakarlar mı acaba? Şimdi AVM sesini aldılar. Bu bot adam değil. Adam değilsin lan bot. Bunlar bakmayacak mı? Ya ben olsam ben de kolay kolay bakmazdım ya. AVM çünkü. Bizim oraya dalmamız lazım arkadaşlar. Gidelim. Şurayı bir çıkarsam. Evet. Deve var. Adamlarım darlıyor. Bir dakika. Vallahi ben de deve oldum. Geliyorum. Gel buraya. Hop. Bir tane yedi. Hop. Bir tane daha yedi. Aha. Şöyle. Böyle. Öyle. Bir de böyle. Bir de lan bir canı var. Gel buraya. Lan gene tutmadı.
Ulan tüpü de bitmiyor. Arkadaş solda. Heh, tamam. Allah, yıkıldım.
Help!
Oo. O düştü sandım. Oha. Arkadaşlar tekrardan inişimi yapıyorum. Sola doğru inenler var ama benim onlarla işim yok. Ben şöyle biraz daha sağa ineceğim derken kırmızı paraşütlü birini gördüm. O yüzden Allah, içerisi dolu lan. Ne ara geldiniz? Baygın. Huhu. Çok iyiydi. İkisi de gitti. Sola inenler var. Şöyle bir yelek. Güzel. Şuradan susturucu aldım mı? Ben bu dışarıya oynarım abi. Sola da inenler var. Aldım. Solda. Onu ben çekmedim bu arada. Ben baydım ama galiba, değil mi? Ben baydım, bu çekti. Benim kilimi mi çaldı bu? Çalmamış da olabilir ama şu an kilitlendim buna. Bence ben onu alırdım. Çalmış sayıyorum. <laughs> Durduk yere adama tutulduk şu an. Ama hala orada birileri var. Yalnız mermi sıkıntım biraz var. Heh, şuradaki mermileri almam lazım. İkisi de gitti bu arada. Burada çalmış oldum biraz. Çünkü adam vurdu onu. Ama sonuçta ben adamı vurdum. O yüzden çalmış sayılmayız çok. Neyse arkadaşlar, çok saçma sapan konulara girmeden şöyle bir şey söyleyeceğim size. Biliyorsunuz e-spor takımımızdan bahsetmiştim bir önceki videoda. Ayın 4'ünde, 5'inde ve 6'sında e-spor takımımız oynayacak. FF olarak, yani Fireflux olarak biz de finallerdeyiz. Sizleri de finale bekliyorum. Orada ben de olacağım. Orada yayın açacağım. Hepinizi oraya bekliyorum arkadaşlar. 4, 5, 6 Temmuz'da Kompleks İstanbul'da adam varmış sağda. Hayda. Geleceğim. Gene geleceğim. İçeri doğru biraz gireyim. Ya tam anlatamadım az önce arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Kompleks İstanbul'da olacak. Yeşil alandan alın biletinizi almak isteyenler, orada bizleri görmek isteyenler, beni görmek isteyenler. Yani oraya gelirseniz arkadaşlar otururuz, sohbet ederiz, konuşuruz, muhabbet ederiz. Yani her türlü tanışırız. Onu söylemiş olayım size. Sadece yanıma gelmeniz yeterli. Buradan söylemiş olayım tekrardan. Biletleri açıklama kısmından alabilirsiniz. Allah. Lan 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 lan. Aa. Yeter artık, biraz odaklı oynama zamanı. Aha. Bana gelmedi kill. Şaka gibi bana gelmedi. Beni vuranlar onlar galiba. Mavi kasklı bir şey dedim beni vuran. Şunu da bir basayım, oynayacağım. Şu dördü çıkart. O mavi kasklı orada. İntikam almamız lazım. Aha. Lan.
Birini çaldım, birini vurdum. Ama orada iki kişi var. Aa, üst var. Bunu niye vurmadan gittiniz oraya? Durun ben vururum. Selamun aleyküm. Oo. Bunu beklemiyordum bak, pompalısı varmış arkadaşlar. Yedik ama önce biz vurduğumuz için işlemedi bize. PUBG'nin böyle güzel bir olayı var. Normalde yani onun da mermisi işleseydi ikimiz beraber ölecektik. Çünkü yemiştim o pompalıyı. Bunlar ne yaptı acaba? Aha. Önde önde. O mavi kasklı. Gördüm onu. He, sen miydin? Bizi vuran. Al patladı. Diğeri nerede? Bu gitti. Aha. Bornoz diyorum. Bornoz mu o? Yok, pembe bir şeymiş. Ama bornoz değilmiş. Özlem kardeşimiz. Şöyle gidelim bir. Buradan sıkıyorlar. Bir dakika, ben bir treni çağırayım. Onlar gelsin. Hatta şu üste çıkıp pusu mu hazırlasam? Buradan gelen yok değil mi? Şuraya bir çıkayım. Tamam. Yani gelen olur mu bilmiyorum ama kutuymuş o. Lootumuz açılacak. Ver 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 ver. Yine mi Groza? Abi ne çok Groza vermeye başladı ya burası. İlk alanda böyle bir MG verse daha güzel olur bence.
Final call. All passengers.
Yeter ya, Groza oynamaktan ciğerimiz soldu. Biraz P90 oynayalım. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Oğlum UMP ne alaka ya? Ne oluyor? Kendi kendine loot alıyor bu karakter. Aa, tren gidiyor. Hayır, benim oraya dönmem lazım. Nasıl kaçırdım ben o treni? Bence orası doludur da. Solda deve var. Ulan daha yeni çıktık buradan, kimse yoktu. Gel buraya. Aha, yıkıldı. Oo, DBS sıkıyor. Al. Bunu da al. Bir de bunu al. Canaz. Kovalayacağım. Ah be. Buradan koşabiliyoruz değil mi? Allah. Hadi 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 hadi.
Lan koş. Şuradan. Şöyle. Selamun aleyküm. Aga be. Adam gitti. Şimdi buradaki loot lazım bize arkadaşlar öncelikle. O yüzden hızlıca loot'a gideyim. Bir kişi var. O kişi loot'u yemeden biz çökelim oraya. Görüntüde bir şey yok ama. Oo, neler var neler. Bırak abi bırak. Bir dakika şu çantayı boşaltalım. Atalım şunları. Enerjileri her şeyi attım yanlışlıkla.
I need a weapon.
Ver bunları, ver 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 ver. Oo. Döne döne topladım. Aha. Vay. Aha mavi kasklı mı o? Dur dur dur. O yedi bir tane. Normalde bulaşmazdım. Yani giderdim ama bu mavi kasklı beni vurmuştu. O yüzden oynayacağım buna. Şöyle atsam. Orada değil mi ya? Arkaya mı çıktı o? Bir dakika. Yok ya, bu buradan çıkmış. Nereye gitti? Aha. Dur. Sol kulağım bir şey duydu. Buradan bir yerden duydum. Lan. Bunu duymadım canım. Kaçıyor. Ulan bot adamsın. Vallahi adamsın. Yakalattı bizi adamı. Aha da bir. Her yer açık alan. Bence boşuna zorlama. Gel teslim ol. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Kimse kurtaramaz seni. Vallahi kurtaramaz. Arkadaşı da ileriden sıkıyor ha. Neye baktın? Ha. Tamam, o da bitirdi kendini. Çok güzel. Hepsi bıraktı kendini arkadaşlar. Bunlar temiz. Ama iyi oldu bunu vurdum. Beni vurmuştu çünkü. Kaldırma yeri dolu. Bir şey diyeceğim, bunu tekrardan kaldırmış olabilirler mi? Çünkü bir kere vurdum, sarısı gitti geldi. Şimdi kuleden kaldırmış olabilirler. Bak sol evde adam. Görmüş müdür beni bilmiyorum ama. Şöyle bir gireceğim. Baygın. Ah be, çekemedim. Acaba yetişir miyim çatıya? Şöyle bir. Şöyle. İki. Vallahi yetiştim. Çok güzel. Oo, kırmızı tarafı da var. Kaldırmış bir de burayı. Hareketlendi aşağıdakiler. Bunlar kalabalık ha. Baygın.
Bir bombam daha var. Tamam, tam tutarken atacağım bombayı bilerek. Şöyle güzel bomba. Aa, yapma. Bu baygın. Lan. Yalnız bombam yok, molotofum yok. Aha, bunu aldım. Alttan bir bot vurdu herhalde. Şu kırmızılıyı çekeceğim mecbur. Bombam yok çünkü. Heh, bunu da vurdum. Kaldırmadı bence. Son biri duvardaki. Değil mi? Aynen, bunlardan hiç ses yok. Kardeşim bak göster, deve olmak istemiyorum. Bombam yok, molotofum yok. Bu göstermeyecek. Mecburen şöyle üstüne bir balıklama uçayım. Aa. Oyunda mı değildi bu? Aga be. Temiz arkadaşlar. Valla dördünü de aldık. Burası bitti. Şu adamlarda bir şey var mıdır acaba? Arkada araba var. Arabayı alıp gideceğim ama önce şunlara bir bakayım. Bomba lazım en kötü. Aha. 3 tane buldum. Şu botu alacağım. Sağdan. Ulan çekti ya. Sağdakini çekti. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim P90 mermisi yok arkadaşlar. Birazcık param var. Oradan bir M4 alsam 15 liraya. Tutamakları alsam 5, 5, 10, 20, 15 oradan 35. 11 kalır. 11'e biraz mermi. Tamam, yetiyor. Şu an benzin bile basmayacağım valla. Aa, biraz da burada buldum parayı. Tamam. Şimdi bir M4 arkadaşlar, tamam mı? Bir dakika. Şunları bir atalım. Biraz mermi. Şöyle sağlam tutamakları alsam para yetiyor mu? Yetiyor. Tamam. Hatta bayağı da artıyor arkadaşlar. Ben nerede matematik hesabını yanlış yaptım? Gerçi burada da para buldum biraz o yüzden. Değil mi? Yoksa doğruydu. 6 tane kiti ben niye taşıyorum acaba? Arkadaşlar gidebiliriz. 18 kişi var. 21 kill'deyiz. Devam. Aha. Biri uçuyor. Baygın. Bu gitti. Takım kökü. He, bitti bu. Bunun başka arkadaşı yok ama önden sıkanlar var. Tamam, oraya bela olacağız. Oy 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 oy. Gizli odalar, P90'lar. Gördüm gördüm. Sakin olun. P90'ı gördüm arkadaşlar. Almayacağım. M4 oynayacağız.
Biliyor beni. Yedi bir tane. Ha, bunlar daha bakmaz değil mi? Bir dakika, şu arkada deve olayım. Oraya gireyim diyeceğim de. Şimdi burada deve olsam bu köprüyü geçemeyeceğim.
Final call.
O yüzden biraz daha önde olayım.
All passengers should be on board immediately.
Hiç köprüyü geçmek zorunda kalmayalım. Deve olur olmaz oraya dalalım. Bakmazlar daha. O evi bence rahat vururuz ya deveyle. Küçücük ev zaten. Çat çat iki rüzgar adam gider. Çatıda. 1 7. Bunu da 7. Lan. Lan adamlara bak. Taksit taksit çıkıyorlar. Aha buradan yiyor. Çok vurdum, çok vurdum. Bayağı vurdum. Yukarıya molotof atmam lazım benim. O tam kapıya var ya. Şöyle atsam. Açtı kapıyı. Bir dakika. Şöyle de bomba atsak. Bunu güzel atacağım. Saniyeli, dikkatli, sağlam. Evet. Bir uçtu. Ben de çatıya uçacağım. Selamun aleyküm. Aha, temiz. Vallahi temiz. P90 var bunda da. Hey maşallah. Ne loot varmış be. Ama şu an P90 oynamayacağım. Arkadaşlar görünen yok. O yüzden gidelim. Araba. Ulan o MG'si var. Ya kaç dakikadır buradayım. Geçmiyorsunuz. Deve oluyorum, öyle geçiyorsunuz. Mavi kasklı bu. Bu o adam değil mi? Sakın geleyim deme o deveyle. Tamam, yıktım. Bence o beni vuran adam. Aha. Lan. Baygın. Vallahi o. Ah be. Adam bizi vurdu diye 3 kere vurduk adamı. Yazık oldu. Kaldı 2. Bir orada zaten. Bak mantarın orada. Arka eve geçiyor. Çatıya çıkıyor. Yok, çıkamadı. Çatıya çıkamadı. Evet bak oradan. Hadi be. Nasıl?
Hadi lan. Oo, ağaçta gördüm. O nereden çıktı ya? Yok abi, adam bir türlü bakmıyor. Şöyle bir şey yapsam. Diğer adama sıkıyormuş gibi yapsak. O arada bu baksa. Böyle indirsek. Ama doğması varmış. Seni de gördüm. O nasıl bir yer lan öyle? Yalnız adamı çok iyi vurduk he. Diğerini sıktığımı düşündü. Aynı taktiği buna da yapacağım. Bak tam burada. Şimdi şöyle yapsam. Ardından hop. Ay ya, bunun da doğması varmış. İkisini de çok güzel getirdik oyuna. Sen yemezsin değil mi daha? Bakayım. <laughs> Yok, yemedi. Vallahi yemiyor. Adamlar uyandı. Aha. Ay. Çok vurdum be. Çok riskli hareketler yapıyor bak, söyleyeyim. Aha. Evet. Arkadaşım baygın. Hadi şimdi yine aynı riskli hareketleri yap bakayım. Lan. Yemin ediyorum helal olsun. Adama helal olsun. Adam aldı riski, gitti arkadaşını aldı, biz de susturdu. Ne diyeyim? Helal. Bak oradan. Aha. Bak sen çok riskli hareketler yapıyorsun. Beklemediğim hareketler yapıyor. O yüzden böyle oluyor. Normalde beklemiyorum böyle bir şey yapacağını. Ama artık bekliyorum. Senden her şey olur. O yüzden sana kilitleneceğim. Render'dan görünüyor bak tam orada. Hadi artık açık veriyorum bak. Evet. Budur. Bence uyanık olanı vurduk. Bu biraz daha böyle sakin biri. O yüzden şöyle bir yaklaşacağım. Kardeşim risk benim soyadım. Batur olmasaydım
Call. All passengers should be on board immediately.
direkt risk olarak doğardım. Enerjiyi basayım. Acaba yakında kaldım, kaldırmaya gitti mi? Şöyle bir geçeyim. Bir dakika, gördüm. Vallahi gördüm, geçti. Arkadaşını kaldırmaya geçti. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bombalayıp oynayacağım. Şöyle bir tane. Bir tane de şöyle.
Help!
Hayır. Oy,
We are number one.
Of of of. Arkadaşlar son zamanlarda aldığım en güzel win. En riskli win. Bak tam olarak risk dedik, bir şey dedik. Tam olarak oldu. Ben hiç beklemiyordum adamın öyle sıkacağını. Kaldırıyor sandım. Beni beklemiş. Ama 10 numara win oldu. Valla 10 numara win oldu. Bu maça yakışır bir win oldu. Arkadaşlar çok güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.